Patlatıyoruz mu winner?
İş koymak birini farkında olmadığı bir durum hakkında ayıktırmak anlamına gelir.
İş koymak birisine sözlü veya hareketli olarak dikkatini çekmektir. Mesela ne bileyim, biri bir şey arıyor diyelim. Sende de o şey var veya senin bildiğin birinde var. Hemen ona iş koyan. Mesela veyahut da bak hele onda var ha filan. Veya işte ona gidin baba onda vardır falan gibi bir şey yani iş koymak. İşi koymak başka bir şeydir. İşi koymak birinin ne bileyim yanından çantasını koymak, öbürünün cebinden parasını koymak veya ne bileyim geçerken kolundan saatini koymak. İşte ne yaptın? Koydun mu işi? Yok. İşi koyarken tam enayi işi koyarken iş patladı. Mesela iş patladı. Ne? Enayi ayıktı. Tam alırken ayıktı. Yani mesela bildiğin değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Yes, I'm the boss.